Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Aslında hayırlı cumalar demem lazım ama bu videoyu belki siz 2-3 gün sonra izleyeceksiniz. Belki 4 gün sonra <laughs> izleyeceksiniz. Ama şimdi cumaya gideceğim. Hayır Vurgun. Şimdi sabah kalktık, mevzu böyle. Aslında daha iyiydi de kar tutmuyor arkadaşlar. Belki de sus Al Capone. Şu an ufak ufak atıyor kar ama kar, havanın yumuşaklığından herhalde kar tutmuyor şu anda. Zaten Bella dışarıdaydı, Reyna Meyna hepsi dışarıdaydı. Karı mahvettiler. Sürekli koşturuyorlar. Jack Russell'lar da buradaydı. Şimdi Jack Russell'ları içeri koyacağız. Yemeklerini verip. Bugün erkenden içeri girsinler çünkü dün akşam böyle kar yağacağını bilmiyordum. Yani kar ufak ufak atıyordu ama hiç tutmuyordu yani. Hatta video çekmiştim. Hiç kar tutmuyordu. Ya bir baktık elektrikler falan da kesikti. Bu sokak lambaları falan yanmıyordu. Sabah bir baktım ne olmuş burası yani. Aslında yağarken şu an öğlen saatleri. Sabahleyin bir görseniz şu aralar maralar hep kar dolu. Hiç hemen eli de tutmadılar. Ağaçlar kar dolu işte bak az bak bak karayemişte kalmış. Şimdi şu pandayı da bir çıkartayım yine bir kara bassın. Gel bakalım gel. Hayır sen çık oradan. Escobar sen yok. Sen yok Escobar, dur sen bir dur. Çık oradan. Sen çık. Dur! Öyle yapma. Sen çık Escobar. Hayır Esko. Hayır Esko. Sen yok. Esko sen yok. Senin şeyin dışarıda. Evet. Arkadaşlar büyük rüzgar, fırtına derken ardından da kar geldi. Bak panda hiç pati çekmeden gidiyor maşallah. Ya al Kitty'ye bak ha. Kitty. Bak Kitty. Sen ne oluyor sana? Sen de aynı Bella gibi yani. Biri koşmayacak. Aferin. Ha. Panda karı seviyor ya. Bak Kitty. Bak Kitty. Ya Kitty'yi içeri koysan havlıyor. Dışarı koysan gene havlıyor. Yapacak bir şey yok. O seni panda bak. Kaldıramayım ki. Dur dur bana dedim. Böyle gel. Şu Reyna'yı da çıkartalım. Bella. Bak Bella sakın kimseye dalma bak. Çık oradan. Çık oradan. Bella, Reyna çık. Reyna. Reyna çık.
Haydi, hadi Reyna, tamam. Tamam. Al burnuna bak. Sen yanındayım da niye böyle yapıyorsun ya? Dur. Bella buraya gel Bella. Sana insanlık yaramıyor. Yok. Bella. Şuraya bak ya. Dal şuna Reyna be. Bak bak ne yapıyor bak. Zorla tabi. Bak ya. Bella bak, Bella da arkadan ona dalıyor. Ona dalınca o da ona dalıyor. Bella buraya gel. Bella gel. Gel Bella gel. Gel. Gel Bella gel. Sen insanlığın sus Baron gel. Bella gel. Geç içeri. Bella ana. Bella. Ben sana ne diyorum Bella? Bella ben sana ne diyorum? Ne diyorum sana? Buraya gel. Gel Bella. Bella buraya gel. Bella. Baron sus ya. Baron. Gel Bella gel. Bella buraya gel. Bella buraya gel. Bella buraya gel. Bella. Baron sus lan. Rahat bırakmıyor ki. Rahat bırakmıyor ki ama. Bak bak bak. Baron sussana, adam yukarıda oturuyor. Gerizekalı mısın Baron? Adam buraya 2 hafta oldu geleli. Baron'un da bu huyuna şey yapıyorum ya. Yani adam burada. Baron buraya geldi geleli bu adam buraya geliyor. Tamam mı? Çayı kesiyor. Burada kalıyor 4-5 ay. Sürekli yukarıda yani evi var da orada bir ev var. Ona sürekli havlayacak. Sürekli havlayacaksın ona bana. Dur. Tamam Reyna bana sakın atlama. Bana gideceğim bak gelme bana. Abi kar yiyor. Dur Bella. Zaten Bella bak sana kızıyorum. Bella. Öyle şeyler yapma ya. Dur Bella tamam dur dur. Hayır Bella bak salla. Bir de kendini sallarsın zaten. Uzak uzak dur. Kafanı sallarsın üstüme. Yani. Bu Boss geçen gün ayağını kaldırarak mı işedi? Bana mı öyle geldi? Boss! Dur hayır. Dur yani.
Biraz kar topu oynayayım sana. <laughs> Buna bak ya, bak hemen var ya. Bu karı hiç toplamaya gerek yok. Kendi kendine erisin. Burada uğraşıyoruz arkadaşlar kar yağınca ama bu hemen çöktü yani. Bella. Bak bunu da onu. Sen de onu kap. Aferin panda. Sen de onu kap. <laughs> Aferin sana. Alabay zaten böyle kar yağınca yani karı seven bir köpek zaten. Ama bu sene istediği kar olmadı. Yani bazen videolar kesiliyor arkadaşlar. Bu Vodafone ekrana direkt bir mesaj gönderiyor. Ekrana direkt bir mesaj gönderiyor. Yok şunu kabul eder misin? Ya kabul etmiyorum kardeşim. İnsanları tuzağa düşürüyorlar. Bir seferinde anlamadan kabul edem mi bastım? Ne yaptıysam bir şeye üye olmuşum. Yani resmi dolandırıcılık yapıyorlar ya. Dur. Ha, sen de ona bak. Aferin. Ha, Reyna. Bak Reyna'yı kurtardı. Bak Reyna ne güzel izliyor bak. Aferin. Ha. Boss herhalde Reyna'ya yardım edecek bu konuda. O çok iyi ediyor sana. Senin hakkından. Escobar. Bak şimdi vurguna salıyor. Bu bak ha. Kim ataktaysa zavallı olana destek oluyor Bella. Ya da ters mi anladım? Escobar! Escobar!
İki TV bu güzel. Şu arabayı bir içeride sileyim. Olmasın. Burada daha fazla kar var. Gitti. Panda gel. Gel boz. Çıkın bakayım buradan. Çıkın buradan. Bak siz çık çıkın. Gel boz gel boz. Sen yok böyle. Yok siz yok. Boz gel boz gel. Gel boz gel boz gel gel. Tamam. Yok. Onları çıkarma sen abi, boz gel. Hayır Reyna. Evet arkadaşlar şimdi arabayla lan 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 bak açtı kapılarını gördün mü? Burayı niye kapatın? Çık lan. Çık lan boz. Fatih. Fatih. Belli mi? Belli. Ha, çık lan çık lan. Çık lan Reyna. Gel. Çık lan. Gel Bella. Bella gel. Bella gel. Hayır siz yok. Şimdi boss da onun peşine takılacak ama ya. Gel buraya. Bella buraya gel. Ana baksana nasıl koşuyor ya maşallah. Arkadaşlar ben de şimdi aracı sileceğim. Buradan aşağı gideceğim. Kar yumuşak, bir şey olmaz yani. Yumuşak kar. Ama buz yaparsa sıkıntı olur belki. Buz yapmaz. Hava yumuşar inşallah ya. Biraz sileyim.
Aa, lan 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 tık tık. Çek sen de içeri gel. Bella gel, Bella gel. Bella gel, Bella gel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kar herhalde bir iki güne erir. Daha fazla videolarda <laughs> göremeyiz. Ama seneye inşallah güzel bir kar olur. Boss da o zaman büyümüş olur. Daha güzel koşuşturup oynarlar. Karı çok seviyor çünkü. Biraz dışarıda duracak. Onu da içeri alacağız. Sonra Raskol'ü salacağım. Raskol'ü çıkarmıyorum onunla. Raskol bunu yatırıyor yerlere. Zaten Sünger Bob'a dönüyor. Çok su çekiyor sonra. Bob! Şunun gözlerini de hemen sil. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dur.